Uçmakdere'deyiz şu anda. Evet. Evet, güzel bir köy.
Tekirdağ sahil yolundan geldik. Yol biraz dar.
Yol dar ama manzara çok güzeldi. Çok kalabalık da bir yol değil.
Ay ne kokuyor be.
En azından gidişte
Nereye geldik baba?
Uçmakdere oğlum.
görünebilir.
Baba bizim köy kötü kokuyor ki. Burada inek
Şarköy'e bir 30 kilometre.
Köyde de inek var, ne olmuş?
Şarköy'e doğru devam edeceğiz.
Evet.
Neydi o zaman da kötü kokuyor.
Güzel şirin bir köy.
Evet, çok güzel.
Baba geldik mi Çanakkale'ye? Daha gelmedik. Daha çok.
Buradan sonra Mürefte, ondan sonra Şarköy.
Baba,
Yol üstü bir köy olduğu için zaten geçersiniz.
Kaç dakikamız kaldı?
Buradan demek ki safari yapılıyormuş ATV ile. Bir de ne yapılıyordu?
Yamaç paraşütü.
Yamaç paraşütü var. Başka da bir şey yok. Köy bitti zaten, bu kadar.
Kaç dakikamız
Dar bir